Daha berrak düşünebilmek istiyorum. Dolayısıyla yogaya başlamak istiyorum. <laughs> Ve derslerime daha çok önem vermek istiyorum.
Şimdi şöyle, <laughs> burada ne olduğunu <laughs> bence herkes tahmin edebilir şu an. <laughs> Falan bir insan tipiyim.
Bu yıl hiçbir şeyle gurur duymadım galiba. 10 günüm falan kaldı.
Türkiye için her şeyin çok güzel olduğu bir yıl diliyorum. <laughs> 2023'ten beklentim biraz daha başarılı bir akademik hayat, biraz daha eğlenceli bir kampüs hayatı ve arkadaşlarımla daha mutlu bir yeni yıl istiyorum.
Neşe, biraz daha neşe, keyifli bir akademik hayat, arkadaşlarımla, ailemle sevgili bir yaşam. <laughs>
Hedeflerime ulaşmak için gerekli olan sistemi olabildiğince sağlamak diyebilirim.
Güzel hobiler edinmek, tiyatroyla alakalı bir şeyler yapabilmek, daha fazla kitap okumak istiyorum. Daha berrak düşünebilmek istiyorum. Dolayısıyla yogaya başlamak istiyorum. <laughs> Ve derslerime daha çok önem vermek istiyorum.
2023'ten sanırım en büyük beklentim seçimde bir şeylerin değişmesi. Başka bir şey kuramıyorum. Okul falan zaten işte iyi gitsin, başka bir şey yok şu an.
Herkesinki gibi seçimlerin farklı bir sonuçla sonuçlanması ilk olarak. İkincisi akademik hayatımın daha iyi bir seviyede olabilmesini umut ediyorum umarım. Üçüncüsü saygınlık.
2023'ten beklentim güzel bir yıl. Felsefe öğrencisi olduğum için genel olarak hayatım rahat geçiyor. Notlarımı daha da yükseltip mezun olabildiğim <laughs> güzel bir yıl istiyorum.
2023'ten beklentilerimden birisi daha umutlu günlere uyanabilmek sanırım. Hem ülke olarak hem bireysel olarak. Bir de böyle aşk olsa, sevgi olsa kötü olmaz diye düşünüyorum.
Derslerime <laughs> biraz daha odaklanabilirdim. Belki biraz daha kampüsün tadını çıkartabilirdim.
Biraz daha çalışırdım galiba derslerime. Ya da ne bileyim okula uygun kıyafetler seçerdim. Daha kalın, daha kışlık, hasta olmamak adına.
Şimdiki aklım olsaydı 2022'de ders çalışmamazlık yapmazdım büyük ihtimalle.
Bu kadar içime kapanmazdım. Daha fazla sosyalleşmeye çalışırdım. Arkadaşlarımla daha fazla buluşmaya çalışırdım. Bu kadar Netflix izlemezdim. Ve daha fazla dışarı çıkardım kısaca.
Derslere daha düzenli giderdim sanırım. Okulum da çok uzadığı için bir yandan o yüzden saldığım birkaç ders var. Onları yapmazdım. Başka pek bir şey yok.
Şimdiki aklım olsaydı 2022'de o kadar çok para harcamazdım. <laughs> Çok kıyafet almazdım gerçekten. Çok gereksiz kıyafet alışverişleri yaptım. Neyse bunları boş verin. 2022'de hayatımdaki insanları daha düzgün seçerdim. Bunu koymayalım, vazgeçtim. Bunu izlerler. <laughs> Buraya bakarlar.
İlginçtir ki 2022'de her şeyi doğru yaptım.
2022'de hiç keşke yapmasaydım dediğim bir şey olmadı. Her şeyi iyi ki <laughs> yapmışım. Gerçekten. Bu konuda hiçbir şeyim yok. Pişmanlığım yok.
Geçen yılbaşından sonra hayatımda değiştirebildiğim şeyler oldu. Bu sene korona olmadım. <laughs> Çünkü öbür sene 3 kere olmuştum. Sonrasında akademik hayatım belli zaten. Benimkisi çok kötü gidiyor yani. Orayı hiç değiştiremedim. Orası aynı gidiyor. Yeni insanlar tanıdım. Yeni insanlarla arkadaş oldum. Güzel oldu.
Geçen yılbaşından beri hayatımı bayağı bir derli toplu hale getirdim. Çok daha düzenli yaşıyorum, ödevlerimi yapıyorum, okulumu seviyorum.
Geçen yılbaşından sonra hayatımda değiştirdiğim şeylerden birisi aslında direkt olarak kendimim. Yani kendimin farklı bir versiyonu olarak ortaya çıkmışım gibi hissediyorum. Birçok açıdan dünyaya bakış açım, insanlarla olan ilişkilerim, iş hayatı gibi şeyler hayatıma girdi. Birazcık hem büyümüş hissediyorum hem de gerçekten yaşamış gibi hissediyorum.
Büyük ihtimalle arkadaşlarımın evinde kutlayacağım yılbaşını.
Yılbaşını biraz dışarıda, biraz evde.
Yılbaşı hakkında hiçbir fikrim yok, planım da yok açıkçası. Yani kutlamayabilirim, belli değil.
Hiçbir planım yok ama bunun için bir plan yapmam gerektiğinin de farkındayım. Arkadaşlar bu sıkıntılı bir dönem benim için şu an. İnşallah evde, ev partisinde, üstlü altlı birleşecek bir partide kutlamayı düşünüyorum.
Henüz belli değil, birkaç teklif var. Benim evim olabilir, gelebilirsiniz. <laughs> Ya da arkadaşlarımızın evi. Ama ev olacak.
Yani yılbaşını <laughs> çok komik bir soru. Çeşitli planlarımız <laughs> mevcut bu konuda ama ya sanırım İstanbul'da kutlamayı düşünüyorum genel bir il olarak verdim. Ankara'da olmak istemiyorum sadece.
Lider, ruhlu.
Yılbaşında sakin bir insanım. Böyle partilemeyen, daha çok sakince yeni yılın gelmesini bekleyen, bir tık içten yaşlı böyle.
Bundan önceki yıl başlarında nasıl geçti ona bağlı. Kutlamadığım da oldu ya da çalıştığımda yılbaşına girdiğim de oldu. O yüzden hangi insan olduğumu o ortam belirliyor sanırım. O yüzden öyle net bir cevabım yok.
Şimdi şöyle, <laughs> burada ne olduğunu <laughs> bence herkes tahmin edebilir şu an. <laughs> Falan bir insan tipiyim.
Maalesef erkenden geberip giden o kişi ben oluyorum genelde. <laughs> Baygınlık geçiren.
Yılbaşında ben böyle çok heyecanlı olan, çok böyle mutlu mutlu, umutlu giren ama gecenin sonunda böyle iyice alkol seviyesi arttıktan sonra özellikle birazcık hüzünlenen kişi, o kişi benim. Ama şey değilim yani kendimi kaybedecek derecede hiçbir zaman şey yapmıyorum, üzülmüyorum.
Ya 2022'de beni köpek ısırmıştı ve durduk yere yanımdan geçerken ısırmıştı böyle. O çok şaşırtıcıydı gerçekten. Bunu diyebilirim.
İki tane Erasmus Plus projesine girdim. Romanya'ya gitme fırsatım oldu bir haftalığına. Geçenlerde de İspanya'ya gitme fırsatım oldu. Bunlar benim için sürprizdi. 2 yıldır yurt dışına çıkmamıştım falan. Güzeldi.
Yok.
<laughs> Çok düşündüm, yok.
2022'de keşfettiğim bir şey, Nietzsche'nin o kadar da kötü biri olmadığını keşfettim.
Aslında başıma gelen en büyük sürprizler benim hayatımda o yıl tanıştığım insanlar oluyor sanırım. 2022'de bu açıdan çok zengindi. Çok fazla insanla tanıştım, çok fazla şeyler öğrendim onlarla. Ve gerçekten bazı anlar öyle anlar oldu ki şey hissettim. Evet, bu anı hayatım boyunca yaşamak istiyorum. Böyle uzatabildiğim kadar uzatmak istiyorum gibi.
Bu yıl en gurur duyduğum an sanırım kendimi, kendi içimdeki sıkıntıları, nasıl bir karakter olduğumu benimsemek oldu diyebilirim.
Bu yıl en gurur duyduğum an bir tane sertifika programına katıldım. Asya ile alakalı uluslararası ilişkiler okuyorum. Asya'ya ilgi duyuyorum. İşte Dışişleri Bakanlığı'na gittim. Orada bana sertifika falan verdiler. Kendimi çok iyi hissetmiştim.
Bilmiyorum, belki işte kız arkadaşımla yaşadığım bir an olmuştur ama nedir onu da çok emin değilim.
Bu yıl en gurur duyduğum an kendimle. Zara'dan herkesin istediği o ceketi alabildim. Black Friday'de. <laughs> Evet, buydu. En gurur duyduğum an gerçekten buydu yani şu an.
Bu yıl hiçbir şeyle gurur duymadım galiba. 10 günüm falan kaldı.
Bu yıl en gurur duyduğum an sanırım şey oldu. Bir proje üzerine çalışıyordum ve bu projenin çok kötü gideceğini düşünüyordum. Kötü olacağını düşünüyordum. Sonlandıramayacağımı düşünüyordum. Bana çok ağır geliyordu. Ama sonrasında projenin final gününde çıkıp insanların önüne bir şey yapabildiğimi göstermek, orada kendimi anlatmak ve hiçbir şekilde kendimi şeylerin zorunda hissetmemek o an en çok gurur duyduğum, en iyi hissettiğim anlardan birisi sanırım.
Türkiye için her şeyin çok güzel olduğu bir yıl diliyorum.
Herkese yeni yılda sağlık, mutluluk, başarı diliyorum kendime de. Aşk bir de inşallah. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Rant yolunun tamamıyla, Rant Yolu projesinin tamamıyla sona ermesini istiyorum diyebilirim. Çünkü bunun uğruna çok büyük emekler dökülüyor.
Mutlu yıllar, umut dolu yarınlar.